Merhaba arkadaşlar, Crossy Game'in bir bölümünde daha hoş geldiniz. Ben Berat. Ee, bugün e, beklenen seriye modlarla modlu Survival oynayacağız. Ee, girelim, açalım. İşte bu, ben burada test ettim. Şimdi yeni bir şey açalım. Ne diyelim? Ee, modlu Survival diyelim. Neyse, yanlış yazdım ama. Evet, survival, survival olacak. Ee, evet, on açık, bonus chest açık, default, aynen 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 aynen. Tamam, ee, bir dakika. Bundan önce e, modlarımıza bakalım. Optifine modu, Optifine var. Ondan sonra Forge zaten lazım. Not Enough Items olmadan olmaz. Malicious Core var. Security Craft var. Better Furnace var. E, Decoration mod var. Yani geri çevirebilme. Battle Tower var. Backpack var. Bubbles var. Bibliocraft var. Cobblestone and Stone Armor var. Damage Interactions var. Bu da olmazsa olmuyor. Doğru telaffuz edeme, edemeyebilirmişim. Ed, edemedim herhalde. E, bu Dynamic Lights modu işte eline aldığım şey yanıyor. Bu da onun gibi Creeper falan onlarla alakalıdır herhalde. Pek bilmiyorum. Evet evet onunla alakalı. Easter egg var, yani yerde bulduğumuz şeyleri açınca şey oluyor. <laughs> İşte enerji drink var. Helpful Villager var. Villager'ları eğitiyoruz. E, kapı yapma moduydu herhalde bu. Imımım ne bilmiyorum. Super Human var. E, Secret Rooms var. Rival River var. E, dediğim gibi demedim aslında. Small Boss var. Hoy var. Wit var. Pond. Bunları bilmiyorum. Şu, şunu biliyorum. Bir de bunu biliyorum. Bu da e, işte şey yenilenmesi, Battle Tower'ların yenilenmesiyle alakalı bir mod. Şimdi kuralım. Yine modlu survival diyelim. Ee, evet. Ondan sonra on, on. Tamam, bunlar da böyle. Create a new world diyelim. Nasıl bir yer gelecek bakalım.
Ee, evet. Böyle bir yer geldi. Şey yüklenirken, map yüklenirken bekleyelim azıcık. Evet. İlk önce odun toplayalım, sonra onları kırarız. Of. İlk gece böyle olur arkadaşlar Minecraft'ta. Yani bilmişlik taslamayayım da Minecraft'ın özellikle ilk geceleri çok böyle kasar. Düzelmeye başladı zaten. Of, düzelmeye başladı dedim. Tekrar geri döndü. Evet, sesimi biraz yükselttim, o yüzden özür dilerim. Buna yetişmiyor, hiç uğraşamıyorum. Etrafım zaten dolu bunlarla. Ee, bir de bu arada ben e, Amerikan çipini açmayı düşünüyorum. Çok güzel bir şey. Ona da bakarız bundan sonraki videolarımızda. Onu toplayacağım yani. Onu da belirteyim. Ama isterseniz e, ondan sonra veya ondan önce açmak mı istediğiniz çok böyle önemli şeyler varsa söyleyin, açalım. Ha, açarım. Evet, hemen bir crafting yapalım. Şuraya koyalım işte. Yeter herhalde. Balta yapacağım. Ee, ilk başta böyle küçük bir ev yapacağım. Ondan sonra evimi büyütürüm. Şu koyunları keselim hemen. Yatak hazırlığımız olsun, anlatabiliyor muyum? Oo, blind bag çıktı. Poşet. Hemen açalım. Hiçbir bokuma yaramaz. E, bu arada katalog yapılabildiği için bu sürümünde e, onu almadım Game Mode'dan. Yoksa alırdım. Ay işte. Anam. Şunu da keselim, yatağımız hazır olsun. İşte, gel lan buraya. Tamam, öldü. Devam edelim odun toplamaya. Bu balta kırılsın herhalde, o kadar yeter.
Hmm, yeter herhalde bu kadar. Çünkü çok büyük böyle abartılı, çarşaflı yani bir ev yapmayacağım. Normal. İlk bölümden böyle. Ha bir de a chest. Tam başlangıç chest. O tam iyi. İyi oldu. O tam iyi. Şunu da kıralım. Torçları da toplayayım. Beleş. Hmm, başka. Şu ağacı da keseyim. Bana yeter diye düşünüyorum. Off kastı. Evet arkadaşlar kasıyor. Off. Off. Bekleyin kendine gelsin. Ha tamam. Ee, Minecraft videoları uzun olmayacak. yirmi dakika en fazla. Çünkü Minecraft uzun olduğumuz sıkıyor. Hem ben sıkılıyorum hem siz sıkılıyorsunuzdur. Tamam yeter bu kadar diye düşünüyorum. Dur şunu da giyeyim. Dolduruyor abi yani. Niye giymeyeyim ki? Şurada, şunu da kırılıyor mu? O tamam. İyi başladık ya. Ne yapabilirim şu an? Alayım crafting'imi de. Ev yapalım. Nereye yapalım? Nereye yapalım? Evimi nereye yapsam?
Şimdi heh, tamam. Neyse çöp. Şimdi güzel bir yer göreyim. Heh, tamam, şu karşısı iyi. Ha, ben sudan niye gidiyorum ki? O karşıya da evimi yaptıktan sonra hmm, evimin içine eşyalarını doldurup bu bölüm kısa mı oluyor? Neyse. Bilmem, düşünürüm. O zamanki ruh halime göre bitiririm. Yani bitirmeye de bilirim. Yemeğim var. Sağ olsun başlangıç chestinden çıktı. Şöyle hazır su da varken yapalım şuraya. İlk, ilk evim şöyle çok büyük. O ne? Karşıda bir şey mi var? Yok. Bir şey gördüm sanki de. Bunları şöyle atalım. Şu. Şu yok. Şöyle pek bir şey, büyük bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani şurada Battle Tower'da var da hemen gidilmez. Ah. Oh. Dur, baltamı da alayım. Arkadaşlar cam da olacak. Kum, kum da gördüm. Şurada su olduğu için. Dur, kastı yine dondu. Yeterli olur diye düşünüyorum. İçini sonra temizleyeceğim. Birazdan gece de olacak. O yüzden hızlı olmalıyım. Hı, şöyle. Ama benim mimarim de çok iyi değildir. Bunu da burada öğrenmiş oldunuz. Yani Minecraft'ta mimarim hiç iyi değil diye bilirim de. Kapı şuradan giriş olacak. Ve şuradan yaparım büyük ihtimal. Ondan şu an karar vermedim. Şöyle. Hı. Kapıyı şimdi yapmayacağım. Yani evim bitince kapıyı yap. Ne oldu lan? Altta bir şey gözüktü. Neyse. O kastığı içindir herhalde.
Evin tavanın üstünü yapmayı da hiç sevmem. İnşallah odunumuz yeter yani. Böyle konuşayım da sıkıcı olmasın. Gece de oluyor. Ah yeter ama. Öf gece oluyor ya. üç blok yeter diye düşünüyorum. Öf gece oluyor ya. İşte beklenen seri de geldi. Tam üçe üç. Güneş de batıyor şöyle. Neyse. Of kasma. Girelim içeri, crafting ve chest koyacağım. Crafting şurada olsun. Yeter inşallah otuz tane. Yetmezse sıkıntı. Of. Bir dakika. Şu modu da göstereyim işte. Ama iki el modunu bilerek yüklemedim arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Yine şöyle. Şöyle tepeye koyalım bir tane de. Yani oyunun sesleri de kapalı çünkü çok sesli istemiyorum.
Yine donduk. Of. Kasıyor. Hı. Hı, dediğim gibi mimarim de o kadar çok iyi değil. O tamam, iyi. Yeter inşallah. İlk bölüm böyle direkt modlara atılamıyoruz yani. Yani bazı modlara atıldık. Ha, o, mesela o coin sayesinde bir moda atıldık. Ondan sonra şey başlangıç chest'i sayesinde başka bir moda atıldık. Ne olacak be, ben böyle pek mimariye takmıyorum. O yüzden şöyle renkleri falan aynı olmasın yani, ne olacak? Aynı, aynı olunca ne oluyor? Yeter. Kırarım bunu sonra. Ya abi. O meşaleyi alacağım birazdan oradan zaten. Yetti ya. Bu başlangıç chest olmasa yetmiyordu arkadaşlar. Bu başlangıç chest'in gözünü.
Camı falan ikinci bölüm yaparız. Ya da ikinci bölüme bırakmayayım. Yatağımı yapayım, yatayım. Ondan sonra kalkalım, o işle ilgilenelim. Ev, bu bölüm yani ev için uğraşacağım. Şöyle meşaleyi de şuraya şöyle koyayım işte. Hmm. Şimdi crafting'de yatağımızı yapalım. İnşallah iyi ki oradaki koyunları gördüm, böyle yapılıyordu değil mi? Evet. İleriki zamanlarda texture pack'im var da şimdi açmayı unuttum. Videoda da açmak istemiyorum. Nereye koyayım? Şurası iyidir. Al işte etrafta monster varmış. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Heh. Tamam, sabah oldu. Kapı dediğim gibi şurası olacak. Olmuş değil mi? Hemen toplayalım şu kumlardan cam yapacağım. Çünkü etrafı görmek istiyorum. Oh! Biri bana vurdu mu? Ne oluyor sanki biri vurdu. Neyse. Ha dur, şunu unutmayayım arkadaşlar. Ha, iskelet varmış orada. Neyse. Game rule böyleydi değil mi? Ha böyle. Heh. Ha yok. Böyle bir şey yok. Game rule. Tamam.
İskelet oradan sallamış, tamam anladım. Of. O. Kasma. Kasma. Arkadaşlar taş falan yok. Yine de ben topluyorum onu. Taş fırınımız yok ama yine de toplayacağım. Yeter herhalde. Tamam. O creeper patlamış. İlk eve zarar vermemiş. Chest'imizi hemen koyalım şuraya. Eşyaları boşaltalım hemen şöyle. Hı, şunu alayım. Niye? Kapı yapacağız. Bir dakika ya. Niye değişik kapı yapmıyorum ki? Bakalım bak başka nasıl kapılar. Hmm, hmm. Buradaydı var mı? Neyse yazalım. Hmm, bakalım bakalım. Hmm. Bunlar mı? Daha fazla kapı olması lazım. Şöyle bakalım. Abi kapı yok ya.
Neyse normal bir tane sıradan yapalım. Sonra değiştiririz. Bir de sabah akşam olmuş. Öyle mi? Neyse böyle olsun. Şimdi kılıç falan yapalım. Şimdi dönüştürelim hemen. Kılıç. Ondan sonra kazmam var. Balta var. Kürek. Arkadaşlar bundan sonraki bölümde şeyle ilgilenirim. İşte maden falan ararım. Evet böyle. Şunu da alıp şunları şöyle bırakalım. Hı, şey göstermeyi unuttum. Amerikan çipini. Göstereyim hemen. Hı, şu arkadaşlar. Amerikan çipi. Çok güzel bence. Tier beş ama inanılmaz bir şey. Çok böyle abi müthiş bir şey ya. Neyse bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, bir dakika şunu çıkartalım. Bir de çıkartmayacağım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum, yorum atmayı, başka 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 paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki Modlu Survival bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.